Merhabalar hanımlar, hepiniz kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere yine güzel bir oya modeli hazırladım. Onun yapımını anlatacağım. Bugünkü oyam aslında iğne oyasıydı. Ben tığ oyasına çevirdim. Gördüğünüz gibi bu şekilde videoma başlamadan önce de biraz hazırladım. Ee, gerçekten çok güzel bir model oldu. İğne oyası gibi de duruyor gördüğünüz gibi. Şimdi devamını hep birlikte yapacağız. Ee, yazmamın içerisindeki renklerden iplerimi hazırladım ben. Hemen öncelikle yazmamın kendi renginden olan ipimi alıyorum. Evet hanımlar, bakın burada şimdi ilk başlangıçta hemen şu kısmı göstereyim. Bakın beş tane tığ battısı yaptık. üç zincir çekerek bu şekilde başlayacağız. Şu anda ben modelime devam ettiğim için belki kafanız karışabilir. Bakın bir, iki, üç tığ battısı ilerlemişim. üç zincir çekiyorum. Hemen sıradaki tığ battıya kapatıyorum. bir, iki, üç zincir, sıradaki tığ battıya kapatıyorum. Evet, şu anda bir, iki, üç, dört, beş tığ battısı ilerledik. Burada tığıma iki defa ipimi doladım. Bir tığ battısı bıraktım. İkinciye batıyorum. Önce bir, sonra iki, iki, iki çıktım. Buraya yuvamızı oluşturduk. bir, iki zincir çektim. Bir defa tığıma ipimi aldım. Hatta üç zincir. Buraya ikili bir trabzan yapıyorum. İki defa tığıma ipimi aldım. Tekrar yuvaya girdim. iki, iki, iki çıktım. Tekrar iki defa tığıma ipimi aldım. Yuvaya girdim. Önce bir, sonra iki, iki, iki. Tığıma üç defa ipimi alıyorum. Yuvaya girdim. İkişer ikişer çıkıyorum. Tekrar üç defa tığıma ipimi aldım. Yuvaya girdim. Önce bir, diğerlerini ikişer ikişer çıkıyorum. Evet, bu şekilde yaprağımızı oluşturduk. Şimdi burada bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz zincir çektim. dokuz. Bu şekilde ölçerek de yapabilirsiniz. Çok bol olmasın. Dibindeki yuvayı kapatıyorum. Bakın bu şekilde. Çok bol olmasın. Zincirlerinizi kendiniz de ayarlayabilirsiniz. Ben biraz sıkı yaptım. Belki sizin eliniz daha gevşektir ve zincir sayınız daha az olabilir. Burada bir, iki, üç zincir çektim. Hemen sıradaki tığ battıya kapatıyorum. bir, iki, üç zincir. Bir sonraki tığ battıya kapadım. Bu şekilde beş tığ battısı ilerliyorum. üç oldu. dört ve beş tığ battısı ilerledim.
Burada tekrar tığıma iki defa ipimi alıyorum. Bir tığ battısı bıraktım. İkinci tığ battıya batıyorum. Önce bir, sonra iki, iki, iki çıktım. Üzerine üç zincir ve tekrar bu yaprağımızın aynısını buraya da yapıyoruz. Zaten kendini tekrarlıyor. Ben şimdi üzerine geçeceğim yeşil kısmına. Burada bir, iki, üç zincir çekiyorum. Bakın şu kısmı üç zincir çektim. Bir defa tığıma ipimi aldım. Bu birinci aradan giriyorum, yaprağımdaki birinci boşluktan. Bakın zincirle trabzan arasından girdim. Evet, elimi birazcık aşağıdan tutmuşum. İkisini bir, ikisini bir çıkıyorum. bir, iki, üç, dört zincir çektim. Bakın trabzanın altından girdim, kapadım. Tekrar bir defa tığıma ipimi aldım. Hemen sıradaki trabzanın arasından giriyorum. İkisini bir, ikisini bir çıktım. Üzerine dört zincir ve trabzanın tepesine kapatıyorum. Bir defa tığıma ipimi aldım. Hemen sıradaki aradan giriyorum. İkisini bir, ikisini bir çıktım. Bakın bütün trabzanların arasına batarak ilerliyorum. Tekrar dört zincir aradan girdim, kapadım. Sıradaki aradan giriyoruz yine trabzanların ara kısmından. bir, iki, üç, dört zincir trabzanın tepesine kapadım. Bu şekilde altı tane pıtırcıklı trabzanımız oluyor. Son olarak bakın burada zincirle trabzan arasından girdim. Sonuncu trabzanımı da bu şekilde oluşturdum. Üzerine tekrar dört zincir, trabzanın tepesini kapatıyorum. Bu şekilde. Burada bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki zincir çektim. bir, iki, üçüncü tığ battıyı kapatıyorum sık iğneyle. Burada tekrar üç zincir çekeceğim ve bakın burada yaptığımız işlemin aynısını buraya devam edeceğiz. Anlaşılmıştır inşallah. Şimdi hemen bu minik pıtırcıklarımızı da yapalım.
Evet, mavi ipimi aldım. Hemen bir tane zincirimi oluşturdum. Bakın burada on iki tane zincir çekerek tekrar yazmamızın kenarına geri dönmüştük. Buraya ipimi sabitledim. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz zincir çektim. Döndüm, dibine kapadım. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz zincir. Tekrar dibine kapatıyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz. Burada zincirlerinizi biraz sıkı yaparsanız e, modeliniz daha düzgün duracaktır. Tekrar döndüm, dibine kapadım. Bir zincir, ipimi burada kesiyorum ve hemen biraz elimle düzelttim. Arka tarafa aldım. İpimi burada yakıp yapıştırıyorum. Diğer taraftaki ipimi de aynı şekilde kısaltıyorum. Yaktım ve yapıştırdım. Evet, şu anda ütüsüz, elimden çıktığı gibi sizlere gösteriyorum ama gerçekten kalıp gibi duran bir model. Bakın bu şekilde. Yapmaya kesinlikle değecek bir model. Benim çok hoşuma gitti. Çok severek ve beğenerek yaptım. İnşallah sizler de beğenmişsinizdir. Eğer beğendiyseniz bir like atmayı unutmayın. Kanalıma hala abone değilseniz ücretsiz bir şekilde abone olabilirsiniz. Evet, bugünlük videom bu kadar. Bir sonraki videomda görüşmek üzere. Hoşça kalın.